Plane yani düzlem atamaları göreceğiz bu eğitim filminde. Düzlem atamasından kastım sizlerin yeni düzlemler yaratmanız. Bunun için basit bir şekil çizdim. Sizlere önceden hazır verilmesine gerek olmayan, sizlerin rahatlıkla çizebileceğiniz. Ben ortama yalnız biraz ışık ekleyeceğim. Evet, bu daha iyi. Bunun içinde ilk düzlem komutu olan ki referans geometri plane'den girmeniz gerekiyor, düzlemden yani. İlk referansımı gelip seçiyorum. Diyorum ki bu yüzeye göre düzlem oluştur. Bakın bu yüzeye göre düzlem oluştur dediğiniz zaman ilk verdiği seçenek gördüğünüz gibi mesafeli. Yani diyor ki mesela 20 yazalım. 20 milim öteye bir düzlem atayım mı? Ya da 20 milim öteye, 10'dan 20 milim öteye 2, 60 milim içerisinde 3 düzlem, 80 içinde 4 tane düzlem yaratayım mı? Siz bunları seçerek bu düzlemleri oluşturabilirsiniz. Bu kadar çok düzleme niye ihtiyacınız olur? Düzlemlerin birine 1, ikincisine ikinci, dördüncü, beşinci diye çizip loft yaparak birçok geometri oluşturabilirsiniz. Bakın oluşturduğum bütün düzlemler burada duruyor. Görüyor musunuz? Ne kadar düzlem? O kadar çok kontrol noktası demektir. Bir diğer düzlem oluşturma yöntemi ki oluşturduklarımı silersem daha sonrakilerde gözünüz yorulmayacaktır. Bir nokta, bakın bir kenar, daha doğrusu bir kenarı seçtim. Orayı seçtiğim zaman direkt seçenekleri veriyor. Buraya çakışık, buraya dik, bu çizgiye dik. Görüyor musunuz? Ya da bu çizginin tam ucunda. Niye? Çünkü dik olması, herhangi bir noktada dik olması değil, bu çizginin ucundan çizime başlayacaksınız varsayıyor. Anlatabiliyor muyum? Ya da dik. Gelip bunu seçebilirsiniz. Bu da bir seçenektir. Çizgiyle birlikte ikinci referans noktası olarak gelip başka bir yere dokunursam ikinci düzlemi de oraya atıyor. Ama benim istediğim şey bu değil. Tekrar gireyim göstereyim size. Gelip birinci referans noktası olarak nokta değil, şu çizgiyi seçelim. Delete. Evet. Second referansı da sil. Birinci olarak şu çizgiyi seçiyorum. İkinci olarak gelip bu noktaya dokunuyorum. Bakın gelip buralardan bir şey seçmedim. Sadece 2 ve 3'e referans olarak buraları aldı. Bu çizgiden geçen ve bu noktadan geçene. Otomatikman buraya düzlem atıyor. Buraya düzlem atması sizin ne işinize yarar? Gelip yarın ertesi gün buraya çizim yapabilirsiniz. Görüyor musunuz? Normalde bu açıda bir katı oluşturmanız imkansız. Veya parçanın içine doğru da oluşturabilirsiniz tabii ki bunu. Sil. Sil. Ve düzlemi de sil. Geldim. Herhangi 3 noktadan geçen bir geometri oluşturmak istiyorum. Düzlem en fazla 3 referansla tanımlanır. Birinci referans, ikinci referans ve üçüncü referans. Bakın görüyor musunuz? Şimdi bu 3 noktadan geçen bir düzlem oluşturdu. Açılı. Bu sefer bunda çizim yapın.
Eskiden SolidWorks'ta düzlem oluşturmak için illa çizgi atmanız gerekiyordu. Şu anda da yok tabi de. Şu anda da isterseniz herhangi bir yerde referans oluşturmak için herhangi bir yerde düzlem, şundan çıkayım. Geldim mesela şöyle bir çizgi ekledim. Rastgele bir açıda. Ve sonra dedim ki SolidWorks'e, ey SolidWorks, ben düzlem istiyorum ama şu çizgiden ve şu noktadan geçen bir düzlem istiyorum. Size bu sefer o düzlemi oluşturacaktır. Aslında kullanımı çok kolay, çok zor değil. Bunları kullanabildiğiniz sürece istediğiniz açıda istediğiniz gibi düzlem yaratabiliyorsunuz. SolidWorksVideo.com için çektiğimiz videolarda düzlemleri öğrendik. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.